Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Günün ikinci videosunu çekiyorum. Bugün e-futbol oynayacağız. Yani PES. Ben bu oyunu bir 2-3 aydır oynuyorum. Kadromu göstereyim. 3, 2, 1. Kadro bu. Görüyor musunuz? 3014 kolektif gücüm var. Takımım da Beşiktaş. Benim hangi takımda olduğumu öğrendiniz. Zaten biliyordunuz. Şimdi Drive maç oynuyoruz. Etkinlikler diyoruz. Etkinliklerden maç yapacağım ben çünkü. Çünkü canım istiyor. Niye istemesin ki? Geliyoruz. Orada bu benim rakip. 2380 98 gücü. Alırız. Alırız ya. Alırız ya. Bir de alamıyormuşum. Alamıyormuşum alırız derken beni editliyormuşsunuz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Alırım ya, sıkıntı yok. Şimdi Muhammed Salah yüklendi sağdan. Muhammed Salah Neymar'a doğru. Neymar ne yaptın oğlum? Neymar ya ne yapıyorsun? Bir dakika, Messi'nin numarası 24 mü? Ben onu düzenlerim biraz. Gel. Messi. Messi yeni Messi bu arada bu. Eski Messi'mi buna aktardım. Messi. Messi. A Messi. Korner. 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 Bakın yeni Messi bu. Korner. Neymar topun başında. Neymar yaptı ortayı. Mbappe olmadı. Hadi şimdi Jordi Alba. Jordi Alba. Verdi Petit'e. Petit vuruş. Out. Petit ne yaptın be Petit? Petit ne yaptın Petit? Petit ne yaptın be Petit? Petit diyordum da ben eskiden ismim Petit'miş. Şimdi Alexandro duruyor. Mbappe aldı. Mbappe geri verdi pasını Neymar'a. Neymar ceza alanı dışından vuruş, gol! Saplamanın mucizi Neymar Junior. Saplamanın mucidi Neymar, Neymar, Neymar. Her maçta olduğu gibi yine çaktı golünü. Her maçta olduğu gibi yine attı o golü. Mbappe'nin pası Neymar'a. Neymar'ın topu alışı ve Neymar'ın şutu ceza alanı dışında.
Mükemmel bir gol. Şimdi Mbappe topa doğru geliyor. Alexandro verdi İsmail. Gavi Vendro. Pedro Porro olmadı. Andrea. Rio Medeli aldı, verdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Şimdi Ronaldo aldı Mbappe'ye doğru. Doğru Mbappe Neymar'a doğru. Neymar ikinci gol mü geliyor? Mbappe. Nasıl vuramadın Mbappe? Mbappe ne yaptın Mbappe? Bu arada spikerlik yapıyorum. Nasıl, güzel miyim? Şimdi Neymar. Petit. İleri doğru vurdu Lionel Messi kafa. Kafa şimdi Muhammed Salah. Salah, Salah. Salah vuruş kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Nasıl tuttu şutu kaleci Muhammed Salah. Şutu. Şimdi Neymar Junior açtı ortayı. Muhammed Salah kafa vuramadı. Defansa koşuyor Beşiktaş. Neymar verdi kafayı şimdi Lionel Messi'ye düştü. Lionel Messi pas Neymar'a. Neymar var, verdi Muhammed Salah'a. Offside. Offside. Arkadaşlar offside. Bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen çan işaretini tıklayın. Arkadaşımın kanalına da aynı şekilde. Abicim onlar bak altta gözüküyor. Onlar altta gözüküyor. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Jordi Alba aldı. Ronaldo yürür. Ronaldo orta. Messi. Olmadı. Gomez. Şimdi verdi Zereo. Bir dakika, hop hücum yaptım. Offside. Değil mi offside? Evet. Hakemden o yardımcı hakemden offside kararı geldi. Şimdi Jordi Alba kaleciye doğru verdi. Manuel Neuer çıktı kaleden. Manuel Neuer bir çalım. Manuel Neuer vuramadı. Neymar. Neymar'a doğru. Neymar'dan Mbappe. Mbappe. Mbappe Panenka. Kylian Mbappe'den bir Panenka geldi. Panenka mıydı o, neydi? Panenka gitti galiba. Bir Panenka.
Aşırtmalı vurdu Kylian Mbappe. O tarafa vururmuş gibi yapıp o tarafa vurdu. Sol köşe bana göre sol, size göre sağ olabilir ama bana göre sol köşe. Verdi pasını. Aldı topu Mbappe. Şutunu vurdu ve attı. Kylian Mbappe. Şimdi koşuyor. Arkadaşlar bu arada bu maç da uzunmuş ya. Şu an videomuzun 6. dakikasındayız. İlk yarı bitti. Maç uzunmuş bu arada. Bu kadar 7 dakikadan uzun bu arada. Şu an 7. dakikadayız. Bu video 20 dakika olabilir bu arada. İki maç atsak zaten 20 dakika oluyor. Gomez. Arkadaşlar okulda açıldı. Siz okulda ne yapıyorsunuz? Biz genellikle top oynuyoruz. Medeli. Gol! Gol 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 gol. Takımının 3. golünü, kendisinin ilk golünü attı Medeli. Şimdi Medeli vurdu, gol girdi. Anın tekrarı, pozisyon tekrarı. Yani gördüğünüz gibi Mbappe'nin asisti, Medeli gelişine vuruş ve gol. Füze gibi gel attı Medeli. Şimdi maç başladı. Yoro verdi Gomez'e. Gomez'e Messi'ye çarpan top. Top şimdi Lionel Messi. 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 Messi vuruş. Kaleci. Messi zaten vuramadık ki oğlum. Vuramadım ki, çok yavaş vurdum. Oğlum şimdi değil olmadı. Smile. Smile. Messi ileri doğru. Şimdi Muhammed Salah geri pas. Petit. Petit Medeli'ye doğru. Medeli'den Mbappe. Mbappe'den Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan geriye Messi'ye. Messi vuruş. Çarpma oldu. Ronaldo. Orta.
Pedro Porro verdi. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan Medelih'e. Medelih yetişemiyor. Şimdi Ronaldo. Ronaldo şimdi Medelih'e. Medelih'ten Neymar'a. Neymar vuruş gol. Arkadaşlar Neymar'dan mükemmel bir gol. Pozisyon tekrarı. Gördüğünüz gibi Neymar atıyor. Medelih'ten Neymar. Güzel bir goldü. Vallahi bayağı iyi. Arkadaşlar 10 dakika. 10 dakika sürdü. Maç bu kadar uzun muymuş? Neymar. Neymar aldı ileri doğru. Yoro. Şimdi koşuyor, verdi. Pedro Porro uzaklaştırdı. Messi. Adam. <laughs> Çap bu ne ya? <laughs> Arkadaşım gülmekten öleceğim, öleceğim. Abi bu kadar da çap olunmaz ya. Abi ben çapını gördüm de böyle bir çap görmedim ha. Şimdi Lionel Messi sağ tarafa geçmiş. Lionel Messi. Messi. Kaleci. Kaleci. Şimdi yine Messi. Messi gol! Bu maçta ben de varım dedi. Lionel Messi. Messi. Messi, Messi, Messi. Bu maç bensiz geçmez dedi. Bensiz maç olmaz dedi. Lionel Messi. Mükemmel bir gol geldi. Mükemmel. Abicim böyle bir gol olamaz ya. Mükemmel ötesi. Messi'nin bu golü mük, mük, mük. Bitmiştir. Arkadaşlar biliyor musunuz? Messi böyle gol atmıştır ha. Messi'nin vardır ya belki böyle gol. Belki de yoktur. 5-0. Gerçekten ben 5 gol attım mı? Neymar'la 2 gol attım galiba.
Şimdi Petit. Verdi ileri Mbappe. Messi yine pas istedi. Messi. Orta saha oynadı ama olmadı. Messi orta sahada oynuyor. Bu arada arkadaşlar şu an kaç? Şu an Kasım ayındayız. Şu anda Kasım ayındayız. Kasım ayı. Şu an Kasım ayının ikisinde miyiz? Neyiz? Arkadaşlar Kasım ayının ikisindeyiz galiba. Hava abiciğim bayağı soğuk. Vallahi da billahi da hava çok soğuk. Silivri bugün çok soğuk. Ben Silivri'deyim bu arada. Çınarlar Esenyurt'ta, ben Silivri'deyim. O yüzden Çınar'la artık çok çok video atmıyoruz. Biz taşındığımız için. Evet, şimdi maçtaki önemli anlara bakalım. O Neymar'ın golü diyor. Hakikaten abi bu an mükemmeldi. Takımın ilk golüydü galiba bu. Abi mükemmel ötesi bir gol. <laughs> Kaleci gerizekalı falan demiştir de gol yedi. Mbappe'nin Panenka dediğim gol ama Panenka değil, köşeye gitmiş. Şimdi Medelik'in golü defanssız. Messi ile aynı açıda atmış lan bu da. Messi de bu açıda attı. Bu sağ ayak mı atmış, sol ayak mı belli değil. Neymar gene Neymar. Neymar'dan ikinci golü geldi Neymar'ın. Ayak içi mükemmel vuruyor ya Neymar. Vallahi da billahi da çok iyi. Messi'mizin golü. Hadi geçelim. Bazı arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bakın 5-0 yendik. Oyun planı. Forma numarasını düzenle. Messi. Ben de 30. Messi 30 numara. Muhammed Salah da bir 15 olsun Muhammed Salah.
Şimdi iyi. Pedro Porro 2 ya. Pedro Porro 2 evet. 5 4. Tamam hadi geçelim. Arkadaşlar burada takımım nasıl? Dem bakın takımları. Ronaldo, Neymar falan. Aa bak iki tane takımda. Aa. Ne onlarda tik var, bunlar ülkelerde. Aa, bunda niye yok? Sadece Ronaldo, Neymar, Messi'nin ülkeleri gözüküyor. Mbappe'ninkini zaten biliyorum. Arkadaşlar bu oyuna, burada oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Hemen göstereyim. Bakın. Görevlerden almayalım. Sonra alırım ben. Sözleşmeye gidiyoruz. Bakın burada 3 tane Messi gelmiş. En iyisi şu 102'lik var ya tam ortadaki o. Ama bakın şu kramponu ben Messi de çok iyi. O da çok iyi. Hepsi iyi ya. Hepsi çok iyi arkadaş. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Bence dünyadaki en ama en ama en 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 iyi oyuncu benim. <laughs> Şaka şaka. Lionel'den başlıyor. Lionel'den başlıyor. Bu ne bu? Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Messi. Hepsi çok iyi. Ama dünyanın en iyi oyuncusu tabii ki de biliyorsunuz kapak resminde var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın ve bye.